En güzel aya artık sayılı günler kaldı. Ramazan'ın vazgeçilmezi hurma da tüm çeşitleriyle tezgahlarda. Bu konuda da bir uyarımız olacak. Çok lezzetli, parlak görünen hurmalar da var bildiğiniz gibi. Ve o hurmalar glikoz şurubuna bastırılmış olabilir. Neyse ki doğal olanıyla ayırt etmek oldukça kolay. Konuyu yine Samet Öztaylan araştırdı.
Haydi haydi Mekke'den, Medine'den, Bağdat'tan, Kudüs'ten, Tunus'tan, Cezayir'den.
Hurma deniz yani parlaksız daha güzel olur.
Hangisi parlıyor? Hangisi ben glikozluyum diyor burada?
Şurada doğru doğru.
Vay hurmacı, sana helal olsun hurmacı.
Ramazan geldi, hurma satışları artık artmaya başladı. Ancak uzmanların bir uyarısı var. Diyorlar ki glikozlu hurmaya dikkat edin çünkü yedikçe sağlığınıza zarar verebilir. Peki tezgahta çeşit çeşit hurma var. Hangisi glikozlu, nasıl anlayabiliriz? İşte cevabı.
Glikoz şurubu katılarak hem lezzeti hem görüntüsü, albenisi artırılarak daha yüksek fiyatlara satılabiliyor.
Glikoz yok.
Glikozla şekerlendiriyorlardır.
Bizimkiler hepsi faturalı, garantili mal yani. Sıkıntı yok onda.
Nemlendiriyor parlak olsun diye müşteriye yani. Ana.
Neye göre seçtiniz o hurmayı?
Kurudur.
Tam sizi bulduk o zaman çünkü glikoz haberi yapıyoruz. Siz direkt nokta atışı yaptınız, glikozsuz olanı buldunuz.
Öyle mi oldu?
Bak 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 develerle getirdik, develerle.
Hurmada glikoz olup olmadığını anlamak için iki basit yöntem var. Bunlardan birincisi hurmanın dış görünüşü, daha parlak bir dış görünüme sahip oluyor. İkincisi ve daha belirgin olanı ise hurmanın yapış yapış olması. Örneğin parçalıyorum ve şimdiden elime yapışmış durumda. Bu tezgahta var mı glikozlu hurma?
Var. Var olma sebebi bazıları bütçesine göre arıyor. Ondan dolayı mesela Cezayir hurması fiyatı uygun olduğu için tabii ki içinde glikoz vardır.
Bakınca bu parlamıyor, bu parlıyor.
E, o zaman biz buna diyelim ballı değil, diyelim glikozlu mu?
Ballı mı normal?
E, ballı, Tunus.
Valla ben yerinde yediğim için tadı başkaydı.
Nerede yediniz?
Ümre'de yedim.
Uzun süreli tüketimde kalp damar rahatsızlıkları, e, bağışıklık sisteminin zayıflaması ve kansere kadar tetikleyici özellikleri var.
Biz bahçesine gittiğimiz için gördük yani, belli oluyor.
Dalında bu kadar parlak değil değil mi?
Değil.
Hele bir tane ye de kameraya karşı. Şekil olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tadı, Glikozlu mu değil mi?
Tadı çok güzel. Değil.
İyi diyorsun.
Yok yok yok.
Sizce hangisi glikozludur burada?
Parlak duruyor ama doğru mu?
Doğru. Diğerlerinden biraz daha farklı.
Evet.
O görünüyor ama onun da glikozlu olduğuna pek ihtimal vermiyorum.
Bir tane koymuşlar onlar da tezgaha ama geneli doğal.
Glikozlu.
Evet.
İlginç.
Fazla şekerli şeyi yiyemediğim için pek bilmiyorum yani o konuda.
Hanımefendiye güveniyorsunuz.
Evet, aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz.
Hayırlı Ramazanlar dileyelim size.
Teşekkür ederim.
Ramazan geldi, bereketiyle geldi. Ne güzel hurma.